Herkese merhaba millet, ben Erdo. Bugün sizlerle kedim hakkında konuşacağım. Ben konuşurken siz arada buralarda bir yerlerde ya da ekranın tamamında kedimi görüyor olabilirsiniz. Neden böyle bir konu açma gereği duydum? İnternette çok fazla olmadığını gördüm ve benim yaşadığım bir sıkıntı var. Kediye aspirin vermek. Neden böyle bir şey oldu? Kedim dışarı çıkmıştı, 2-3 gün boyunca gezdi. Yani kaçtı ve gezdi. O süre sonunda eve geldiğinde birazcık üşüttüğünü hissetmiştik. Ama ben normal yollarla kendinin geçeceğini düşündüğüm için asla bir şey vermeyi düşünmüyordum. Ben hikayeye devam ederken aşağıdan abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu önemli. Geldim. Evde konuşuyoruz ve bana dediler ki kediye aspirin ve antibiyotik verdik. İlk tepkim şu oldu. Nasıl ya? Hani bir kediye neden bir insanın ilacı verilir diye soruyorsunuz ama verdiler. Ben başta çok fazla sorun olmayacağını düşünüyordum. Bir ilaç sonuçta. Sonra kedim yavaştan bir rahatsızlanmaya başladı. Rahatsızlanmaktan kastım ne? Evin içine sürekli tuvaletini kaçırmalar, kumuna yetişememeler, kumuna yetiştiğinde bile arkasını temizleyemediği için evin her yerine bulaştırmalar falan. Ev bayağı kedi pisliğiyle dolmuştu. Biz bunun için ne yaptık? Sürekli elimizde eldiven ve mendil, sürekli hani bildiğiniz kedi temizliyoruz. Çocuk bakar gibi kedi bakıyorduk. Biz de buna daha sonradan bir çözüm bulmak istedik. Aslında ben yine veterinere götürmeyi düşünüyordum. Hani acaba soğuk aldığı için mi ya da başka bir şey için mi onu düşünüyorduk. Bir süre sonra da geçer diye düşünüp veterinere götürmeyecektim. Buna dedik ki bir internetten bakalım ne oluyormuş, hani verdiğimiz ilaçlardan mı acaba, soğuk mu aldı, ne yapmamız gerekiyor diye düşünürken yazılı birkaç makale bulduk ve kedilere aspirin verilmemesi gerektiğini gördük. Makalelerde ne yazıyordu? Makalede şu yazıyordu. Okuduğunuzda biraz korkutucu geliyor insana. Karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği, kısaca organ yetmezliğine neden oluyor. Kansere neden oluyor. Aşırı zehirli bir madde. Kediniz kesinlikle birkaç gün içinde ölecektir gibi böyle uzun bir makale, haber yazısı tarzı bir şey okuduk. Bunun üzerine babam ve ablam veterinere götürdüler kediyi. Ben aspirin diyorum ama siz bu gösterdiğim ilaçların hiçbirisi ne işe yarıyor bilmiyorum. Sadece dolaptan aldım ve büyük ihtimal bizimkilerin kullandığı ilaçlardır. Ama siz bu ilaçların hiçbirisini kedinize, beraber yaşadığınız canlınıza, kaba olacak ama hayvana asla vermiyorsunuz. Kesinlikle işe yaramayacak. Bizimkiler veterinere götürüyor ve veteriner diyor ki çok fazla kustuğu için vücudunda çok fazla aspirin kalmamış. Ama kediniz şanslı olduğu için böyle. Eğer başka bir kedi olsaydı çoktan ölmüştü gibi böyle bozucu, aslında bir yandan da bizim için iyi şeyler söylüyor. Ve bizim kedimiz için Böyle bir şeyler veriyor. Ama bunu şey diye veriyor. İşte iştah açıcı diye veriyor. Halbuki bu öyle bir şey değil. Hani size de öyle derlerse inanmayın. Tamam, iştahını açıyor olabilir ama sebebi bunun iştah açıcı olması değil, bunun bir vitamin olması. Hani vitamini siz gün içerisinde vitamin içersiniz ve enerjik olursunuz. Enerjik olduğunuz için hayat böyle daha iştahlı olursunuz. Daha fazla enerji tüketirsiniz ve tükettikçe de almak istersiniz. Ama doğrudan bir iştah açıcı değil. Hani yatarak kısaca iştah açıcı değil. Bu bir vitamin. Bunun çeşitleri var. Influencerlarda, YouTuber'larda, Instagram'larda, TikToker'larda hepsi bunların reklamını yapar. Bu benim kullandığım. Ben sadece veterinerimden aldığım bir öneriydi. Siz de öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Belki kedinizin türünden, ırkından veya karma cinsinden dolayı fark edebilir. Bunda bir şeyler yazıyor ama çok anlamıyorum. Ama kaliteli bir şey olduğunu hissettiriyor. Normalde internette gördüğüm videolarda kediler bunları direkt hani yalıyor falan ama ben öyle yapamadım. Bayağı zorla yedirdim hayvana. Umarım onun için kötü bir şey yapmamışımdır. Zaten bunu vermiş olsa da kedimin iyileşmesi yaklaşık 2 hafta falan sürdü. Ve biz bu 2 haftalık süreçte sürekli kedinin arkasını temizlemek zorundaydık. O yüzden özellikle bundan başlamak üzere, düz gösteremiyorum, nasıl göstereceğim bilmiyorum. Aspirin ama. O bundan başlamak üzere asla hiçbir ilacı kedinize vermiyorsunuz. Çünkü kedinize verirseniz onu zehirlemiş oluyorsunuz. Yani biz de kedimizi bilmeden zehirledik. Yanlışlıkla zehirledik. Başka bir videoda başka bir zaman görüşmek üzere. Aşağıdan abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.